Kayıtta.
Evet, şu anda iki tane asker adayımızla yan yanayız. Resul Bey, görüşlerinizi alayım.
Efendim abi. Ne gibi abi?
Yani askerlik duyguları nasıl? Ne yaptınız? Nasıl hazırlanıyorsunuz?
Abi benim için fark etmeyen bir şey yok.
Bayramda bir eğlence düzenlediniz. Moral motivasyon açısından.
Düzenledik abi. Aynen abi.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti abi.
Yeriniz belli mi?
Yok abi.
Yeriniz henüz belli değil. Ne zamana belli olacak?
15'inde abi. Kasım'ın 15'i.
Hayırlısı. Yani gönlünden geçen bir yer var mı? Ya desen ki yani şuraya gitsem veya sınıfım jandarma, piyade veya şu olsa dediğin bir şey var mı?
Yok abi benim için fark etmiyor abi.
Ben şansıma ne gelirse yaşarım diyorum.
Aynen. Aynen. Vatan millet Sakarya.
Evet Mustafa'cığım, senin de görüşünü sıkı size döneceğim.
Evet abi.
Senin de görüşlerini alayım. Moral motivasyon açısından bir eğlence yaptınız.
Evet abi. Asker gecesi düzenledik. Eğlendik. Hayırlısıyla gidip geleceğiz inşallah.
İnşallah. Senin aklından geçen bir şey var böyle, ben işte sınıfım şu olsaydı, şuraya gitmek istiyorum deseydin diyorsun.
Yok abi, hayırlısı neyse olsun ya.
Ben de şansıma güveniyorum diyorsun.
Evet abi. Evet abi.
Yasin abin sizin için de düşünüyor. Bir de onun fikirlerini alalım. İki asker olarak. Gençler için düşündüğün bir şey var mı Yasin Bey?
Gençler için düşündüğüm tez gidip tez gelmeleri, burada muhabbet etmeleri.
Zaten
Önemli olan o.
15 ay. Gözünü aç kapa bitmiş. Bir de bakmışsın Mustafa köye gelmiş. Neredeydin? Askerdeydim.
Gözünü açıp kapattığın zaman hemen bitiyor.
Hayırlısı. Biz de yaptık koçum. Siz 15 ay, biz 19 ay.
Mustafa'nın olacağını söyleyin ne olacağını. Yani Mustafa olsa bitti piyade. <laughs>
Bu ara bitti piyade ki piyadelere hakaret oluyor. Oraya bip bip yaparız.
Ya onu anla işte, onu anla.
Gökhan Bey, sizi şöyle podyuma alabilir miyiz? Yakışıklı jönlerimiz geri planda duruyor. Gökhan abini de görüntüle. Askerlerle bir an olarak. Davutcuğum, Özkan'cığım siz de gelin şöyle.
Şöyle hep onu gelmiyor abi.
Beraber çıkalım. Tolga Savaş'cığım şöyle alalım sizi.
Şöyle geçsin de.
Bu ara kameraman bey, senin elindeki düğme uzaklaştır, yakınlaştır, ona göre kendini ayarla.
Tamamdır abi.
Özkan'cığım nasılsınız?
Biz abi sorma. Biz ayrı kaldık la sizden.
Sizi görünce daha iyi oluyor.
Yasin abi sen de gel şöyle.
Yasin abini de görüntüle arasında.
Sen yaşlandın abi.
Şey yapayım da şöyle döneyim de.
Bakkalı.
Askerlerimize moral ve motivasyon açısından hem iyi olur. Böyle bir anı olarak kalır. Biz bunları sosyal paylaşım sitesinde paylaşacağız. Dışarıdaki insanlar da görür. Gökhan Bey, köyümüzün yakışıklı jönlerinden.
İnşallah abi. Askerlerde sıkıntı yok. Seve seve gidiyorlar maşallah şimdi.
Ama işte bir askerimiz eksik burada. Remzi de burada olsaydı aramızda.
Bir de Sinan yok abi.
Bir tane daha vardı.
Daha bir tane, 4 adet değil mi?
Sinan.
4 kişiler. İyi.
Şeyin Asım'ın oğlu ne?
İnşallah henüz daha 25 günleri var askere gitmeye. Bu süre zarfı içinde bu bakkalda inşallah 4'ünü bir araya denk getirebilirsek yine de görüntüleri almaya çalışacağız. Evet Davut Bey, sizin... Hep ben konuşuyorum, beni konuşturmayın ya. Asker konuşacaktı. Hacı abiniz ortaya düştü.
Askerler konuşun.
Ya sen de ondan sonra asker
Nasıl, günleriniz nasıl geçiyor asker?
Günüm nasıl geçiyor?
size sen olacaksınız, siz olacaksınız.
Günleriniz nasıl geçiyor? Yani ne yapıyorsunuz gündüzleri asker olarak?
Asker ne yapsın? Sıkıcı ya.
Sıkıcı. Hamama gidiyorsunuz, saunaya.
Boğulup geliyor.
Kaydıraktan
Genellikle adam balığa gitti abi, hastalanıp gelmiş.
Askerde hasta ettik ya balıklar.
Bir de kurt gördük derler.
Suyun içinde mi? Yok, dışında.
Yok yok aşağıda.
Ha.
O gün biz de gördük ya.
Ben de kurt gördük değil mi suyun içinde?
Onu diyoruz işte biz. Bıçağına nöbet tuttuk.
Hep biz konuşuyoruz.
Kurt bıçağı mı hazırlanıyor?
Yasin abim konuşsun bayım biraz da şöyle. Söyle bakayım. Sırayla döneceğiz şöyle ya. Gökhan konuşacak, Yasin konuşacak, Özkan konuşacak.
Konuşsun gençler mi konuşsun?
Bakkal Bey, sizin gününüz nasıl geçiyor burada satış yapmakla?
Bizim günümüz hep burada işte her zamanki gibi. Aynı gırgır şamata.
50'yi 50'ye ekliyoruz, 100 yapıyoruz. 10-10 kazanıyor.
Durdurabilirsin.
Milyon.
Müstehcen konuşmayın.
Evet size. Çok güzel bir leblebi. Dişin sıkılmazsa iyi.
Vay.
Oo, zorlu ya.
Nasıl?
Hadi ye ye.
Ye ye Yılmaz abi.
Bak ondan sonra yemedi deme.
Yılmaz abi ye gel.
Nohut gibi değil mi?
İşte kameradan kaçan adam.
Değil mi?
Evet gençler buyurun.
Tavlanıyor.
Yiyin.
Hareket etmesene
Eyvallah.
Buyur.
Çek hacı abi çek.
Askersin, nasıl çekmeyin koç. Yılmaz abini de buldun ki yanına.
Yılmaz abi de çek. Onu yanıma getirsene şuraya oturtsaydın.
Yılmaz abi siz sahneye davet edin.
Yılmaz abi gel ya, sen sormuyor ya.
Ya vallahi çıkıp çilerim bak.
Lan adam diyor ya, yürü yanına.
Ya gel Yılmaz abi yanıma otur. Leblebi yiyek ya.
Çünkü bir genç adam, asker adam kırılır mı la?
Gel.
Yamancı.
Geç.
Vallahi.
Asker kırılmaz.
Malzeme bol.
Evet.
Yılmaz abi gel. Bak gel.